Aslında ailenin durumu, siz zaten sorunun cevabını verdiniz. Ailenin durumu da dikkat alınır. Böyle aileler vardır ki gerçekten et tüketimi yoktur diyelim. Tamamını dağıtması onun için daha makbuldür. Böyle insanlar da vardır ki aile kalabalıktır. Zaten o kesilen hayvan aile efradına bile yetmeyecek durumdadır. Hiç dağıtmadan da ne yapılabilir? O kurban orada bitebilir. Bazı insanlar da vardır ki gerçekten aile çok geniştir. Kesildiği gün kurban orada ne yapılır? Bakın öyle var, hala var. Bak bana kulak veren insanlar bileceklerdir. Ya bizim orada öyle diyor, aile kalabalık ki diyor. Kestiğimiz kurban o gün insanlara bile yetmiyor diyor. Bitmiştir, başkalarına dağıtmasına gerek yoktur. Kısaca o anki şartlara dikkat alarak ne yapmamız lazım? Kurban. Ha, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamasını siz söylediniz zaten. Ne yapması? Üçte biri, üçte biri misafirlere, üçte biri de ne yapması? Aile için ayrılması. Fakirlere dağıtılması diğer üçte birini söyledikten sonra. Bu bir uygulamadır ama yeri gelir hepsi dağıtılır. Yeri gelir bir kısmı, yeri gelir ondan sonra ne yapılır? Aile içerisinde hepsi tüketimi sağlanabilir.
Peki hocam üçte bir dağıtılırken
Sanıyorum Şafii mezhebinde galiba mutlaka belli bir bölümünün dağıtılması şartı da vardır.